Tokat kaça ayrılıyor? Dörde ayrılıyor. Birincisi şefkat tokadı. Bir çocuk sobaya doğru koşarken ona şefkat ve merhamet besleyen validesi veyahut valideyni o çocuk sobaya dayanmasın diye şöyle bir tokat aşk eder. O çocuk da onun zararlı olduğunu anlar ve kendine daha büyük bir zarar vermekten kurtulmuş olur. Ne oldu bu? Birinci kademe şefkat tokadı oldu. İkinci kademe zecir tokadı. Zecir tokadıyla ilgili bazı kaynaklarda vuran iflah olmaz diye yazı hala var. Bilginiz olsun. Ama ben ayrıntılı tahkik ettiğimde Risale-i Nur'da da birazdan okuyacağız. Aynı abiyle ilgili başka mesele de anlatıyor üstad. Biri şefkat, biri zecir tokadı gibi oluyor ve daireye geri dönüyorlar. O yüzden ben zecir tokadının çok kuvvetli, belki insanın elini, evini, bacağını, böbreğini bile götürebilecek şekilde kuvvetli, belki hayatında bazı şeyleri tamamen yok olacak şekilde kuvvetli de olsa daireye döndürme ihtimali daha yüksek gibi görüyorum. Bilginiz olsun. Zeciri şefkatin şiddetlisi olarak kodluyorum. Bazı kaynaklarda zeciri yiyen iflah olmaz diye yazıyor. Bilginiz olsun. O da bir görüş, bu da bir görüş. Zecir, sürme, sakınma, defetme. Şimdi zecir tokadı, şefkat tokadının çok daha kuvvetlisi oluyor. Yani az önceki anne örneğinde çocuk anlamıyor ve ısrar ediyor sobaya doğru koşmaktan. Bu sefer ne oluyor? Şak, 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 şak. Hani öyle olur ya böyle Küçük Emrah filmlerinde falan da. Neye elini atsa bir tokat daha, bir tokat daha, bir tokat daha, bir tokat daha. Ha bu da mı başıma gelecekti diyor. Bunu dediği o esnada eve ne de haciz geliyor, evden de atıyorlar falan değil mi? Üst üste üst üste olan hadiseler. Zecir tokadı bu şekilde. 3. Hiddet tokadı. Hiddet tokadı ekseriyetle muarızlara gelir. Kur'an, peygamber düşmanlarına gelir. Ama o tokat geldiğinde Allah Azze ve Celle iyi kötü diye bir ayrım musibet esnasında yapmaz. Yapsaydı eğer kötülerin her biri takiye yapıp iyi olurdu. Ebu Cehiller de Ebu Bekirler gibi namaz kılardı ki aman bu musibet bana gelmesin diye. Bu yüzden toplu bir şekilde gelmesi icap ediyor. Tabii ki de ahiret karşılıkları aynı olmayacaktır. Belki de hiddet tokadı, yani bir deprem, bir sel, bir kasırga, bir çığ düşmesi, bir pandemi, bir koronavirüs gibi bir olay onların yüzünden umuma gelecektir ve sizin hayatta sevdiğiniz, muhabbet beslediğiniz çok güzel bir insan da o yolla vefat edecektir. Şimdi siz üzüleceksiniz belki bunların yüzünden oldu ama bak gül gibi adam gitti diye. Ya insan üzülür mü? Daha güzel bir diyara gitmişse hem de hastalıktan şehit olarak ölme ihtimali çok kavi. Hadislerde geçiyor. O insan dünyada ne yapsa ne etse belki şehadeti elde edebilir miydi? Çok zor. Ama bir hastalık, küçücük bir mikrobun eliyle Allah ona şehitlik verdi. Yani lütfen bu tür tefekkürleri ahireti hesaba katmadan sadece dünyayı düşünerek yapmamak lazım yani. Şimdi ben masada şöyle muhabbetlere denk geliyorum. Bir arkadaş konuşuyor, diyor ki ya işte diyor şu adamlar var ya diyor, bu dünyanın da en delikanlı adamları diyor. Ben de diyorum ki sahabeler diyorum, o başka diyor. Ya başka olur mu? Ana konu o. Sen onu orada unuttun, orada unuttun, hayatında da unuttun. Ana konu burası olmadıktan sonra ne olacak? Din nereye koyacağım ben? Din benim hayatımın temelinde, merkezde bile değil, her yerde. Hani din merkezde de benim konuştuğum konu onun dışında değil yani. Senin bugün yaptığın doğru, yanlış, iyi, kötü ne varsa din onun tamamını boyayan bir şey zaten. Şefkat tokadı, yani uçurumdan doğru koşan koyuna çobanın taş atıp dur düşeceksin sürüme geri dön demesi. Yani kalbimizin Dünyada başka şeylere meylettiği zaman, meyil ne demek? Kalbin akması diyelim, olur mu? Çünkü asıl alanı orası. Asıl alanını neden söyledim biliyor musunuz? Nefsül emir. Ne demek? Bir şeyin mahiyeti, aslı, hakikati demek nefsül emir. Mesela kainat kitabını konuşuyorsun. Risale-i Nur'da da geçen bir kelime bu arada. Kainat kitabını konuşurken ne diyorsun? Bu şeftali nefsül emirde şöyle bir kanundur aslında falan diyorsun ya. Nefsül emir bir şeyin hakikati demek. Şimdi meyletmek, yönelmek dersin. Daha sonra kalbin akması dersin. Daha sonra başka bir mana, başka bir kelime gelir gelir hakikati açılır. O yüzden bir şeyin nefsül emrini anlamak için bunları tam yerli yerine oturtmamız şart. Üç neydi? Hiddet. Ne oluyor hiddet? Muarızların bulunduğu tavırlardan ötürü umuma karşı bir musibet yağması, deprem gibi, sel gibi, koronavirüs gibi vesaire gibi. Bu da hiddet tokatı oluyor. Dördüncüsü ne Samet? Kahır. Kahır tokatı. Kahır tokatında artık ne dünya kalır ne de ahiret kalır. Kahır tokatı nedir? Bir Lut kavminin helakı gibidir. Kahır tokatı nedir? Ad kavminin, Semud kavminin helakı gibidir. Peki bir soru soruyorum, soruyu Uğur'a soruyorum. Allah'ın gayb perdesinden çıkarıp kahrını döndürdüğü tek kavim hangisidir? İsmi ne o kavmin? Ninova kavmi. Evet. Gayb perdesinden çıktıktan sonra geriye çağırdığı, uygulamadığı tek kahır çeşidi odur. Başka yok. Gayb perdesinden hangisi çıktıysa her biri yağmıştır. İnsanların niyetinin ve samimiyetinin ne olduğu ve nasıl olduğu, iyi mi kötü mü, aslı astarı nedir? Nefsül emirde olaylarla anlaşılır. İnsanlar dışarıdan birbirine baktığında hüsnü zan eder, herkes insana benziyordur. Ama aslı itibariyle hayır öyle değildir. Dışarıdan baktığınızda yumurtaların hepsi birbirine benzer. Sen ayırabilir misin yılan yumurtası, akrep yumurtası, tavuk yumurtasını? Ben de ayıramam. Peki ayırmak için ne lazım? Yumurtanın kırılması lazım. Bizlerin ayrılması için ne lazım? İmtihan ile yumurtamızın kırılması ve içimizde tavuk, civciv, ördek mi var? Yılan, akrep, çıyan mı var? Bunun ortaya çıkması lazım. Allah bazen bu ayrılmayı tokatlarla yapıyor. O tokat başa geldikten sonra geri içe dönenlerinki şefkat tokadı oluyor. Önemli bir cümle geliyor o zaman. Bir şeye şefkat tokadı, zecir tokadı diyebilmek için neticesini beklemek zorunluluğu var. Başıma bir şey geldi üzüldüm. Hayır, neticesi güzelse şefkat ve zecir tokattır. Şefkat tokatlarında netice kelimesini unutamıyoruz o zaman. Bir gün İstanbul'da oturuyorum. İki kişi konuşuyor. Aralarında konuştukları mesele. Hani şu Karadeniz'in Rusya'ya mı Moldova'ya mı ne kapıları açıldı. Ardından belli başlı oralara gitme gelme muhabbetleri başladı. Aralarında konuşuyorlar o dönemi. Bir tanesi şöyle bir yorum yaptı. Ya görüyor musun bak o kapıları açtılar. İnsanlar rahatça gidip geliyor. Oradaki insanlar da rahatça gidip geliyor. Karadeniz'deki bir sürü insanı bozdu dedi. Buna karşılık öteki adam şunu söyledi. Hayır dedi. Onlar zaten bozuktu ama kendilerine zemin bulamıyorlardı. Kapılar açılınca ortaya çıktı dedi. Ben bu ikinci görüşe %100 katılıyorum. Bilginiz olsun. Allah kişinin mayasını, nefsül emrini ortaya çıkarabilmek için böyle imtihanları bizlere sunuyor. Bu imtihanların dönüşü hayra döndüğünde biz onlara evet şefkat tokadı diyebiliyoruz. Ama hayra dönmeyenine şefkat tokadı diyemiyorsun. Başka bir şeydir yani. Çok hikmeti var. Bilemiyorsun yani. Şefkat tokadı neticesine baktığında insanı daha canlı bir hale getiriyorsa şu bir gerçektir.
Şefkat tokadı bir motivasyon tokattır. İnsan ileriki dönemlerde hayata daha sağlıklı, daha sağlam, daha bilinçli, daha itidalli, daha vasat şekillerde tutunuyorsa kesinlikle ve kesinlikle geçmiş yara tecrübelerinde baktığında hatırladığı ve okuduğu yara izleri vardır. Yani o yara izi aslında sadece şöyle bir yara çizgisi değildir. O kişinin hayat tecrübelerini bir not etme şeklidir. Ben şu tarz insanlarla dostluk ettim. Onların etvarına bakmadım, ahvaline bakmadım. Niyetlerine hiç dikkat etmedim ve sonunda başıma neler neler geldi. Hatta şuramı da yarmıştım. Bu benim bir not etme şeklim. Bu not etme şekli sayesinde ileride gönlü güzel, gözünde gönlünde menfaat olmayan güzel dostlar edindim dersen neticesi nasıl çıktı? Güzel. Neticesi böyleyse sebebi ne oldu o zaman? Şefkat tokadı oldu. Sebep sonuç ilişkisi var şefkat tokadında. Sonucu hayırsa sebebi nedir? Şefkat tokadıdır. Şimdi bu nazarla baktığında bizim hayat tecrübelerimiz bile buna girebilir. Ama şefkat tokadı hizmet dairesinde hususi bir alanı vardır. Biz o alandan çıkarmayalım konuyu. Şimdi biz tokadın mahiyetini anladığımıza göre şunu kesinlikle söyleyebiliriz ki tokat yememek tokat yemekten çok daha büyük bir tokattır. Evet, buyurun.
Bismihi Subhanehu. 10. Lema Şefkat Tokatları Risalesi. Birincisi, bu biçare Said'dir.
Şimdi şunu başta anlayalım. Üstad Hazretleri şefkat tokadını anlatıyor ve birinci örnek olarak kendisini koyuyor. Üstad şefkat tokadı yemişse bizi harcarlar. Bunu bir kabullenmek lazım. Ya devam.
Her ne vakit hizmete fütur verir, neme lazım deyip hususi nefsime ait işlerle meşgul olduğum zaman tokat yemişim.
Bir insan hizmete fütur getirirse, yani bu hakikatleri biliyor, duyuyor, görüyor ama bilmemiş, duymamış, görmemiş gibi davranıyor. Hayatının birinci sırasına bir türlü koymuyorsa o insan hizmete fütur getiriyor demektir ve bunun neticesinde de onu ne bekler? Şefkat tokadı. Evet.
Hem de kanaatim geliyor ki ihmalimden tokat yedim.
Bu arada şunu da hesaplamak lazım. Şefkat tokadı her zaman yanlış bir şey yapınca yenilmez. Dairenin daha merkezine geldiğinde yanlış bir şey aklından geçse bile şefkat tokadı yemeye bir vesiledir. Üstad Hazretleri gibi zatlar bir gün pencereden baksa bu bahar ne hoşmuş deseler başlarına gelmeyen kalmaz. Onların dünya ile kopukluğu o kadar, ahiretle alakaları da o kadar kuvvetli işte. Onlar için şu bahar da ne hoşmuş deyip bir kokusunu nefeslerine çekmek bile başlarına gelmeyen kalmaması için yeterli bir sebepse, biz de ne kadar o merkeze yaklaşsak bir süre sonra amellerimizden değil, tavır, düşünce, niyetlerimizden bile şefkat tokatları yiyebiliriz. Ve bu kötü değil, iyi bir şey. Merkeze yaklaştığının bir alametidir. Ben burada size İla hadisesini hatırlatmak isterim. İla hadisesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımları toplanıyorlar ve Ayşe validemize sözcü seçiyorlar. Sözcü seçtikten sonra birer çaput elbise istiyorlar. Biri şöyle benekli, biri şu şekilde diye. Ve Medine'de Müslümanların en güçlü kuvvetli olduğu dönemlerde durumu nice kötü olanlar bile şimdi bu kadar iyiyken biz de sadece birer elbise istiyoruz demişler. Yatlar katlar da değil. Ama merkeze geçmiş, rol model olan birilerine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu uygun görmüyor ki 29 gün boyunca Mescid-i Nebevi'de bir çadırda hanımlarıyla görüşmeden vakit geçiriyor.
Biz o merkezin ne kadar ince, ne kadar hassas olduğunu kalben anlayamayız yani. Çok uzağız bunlardan. Demek ki orası öyle en ufak bir şey bile kabul etmeyen bir yer. Allah oraya doğru yaklaştırsın inşallah bizleri de. Evet, hassasiyet bu seviyededir, bilginiz olsun. Hasenetül ebrar, seyyiyetül mukarrebin ne demekti? İyilerin yaptıkları güzellikler. Sen şimdi şurada bir iyilik yaptın, kendini mutlu hissettin ya. Allah'a daha yakın bir kul için o günah gibi bile gelebilir. Devam edelim mi?
Çünkü hangi maksadım beni iğfale sevk etmiş ise onun aksi ile tokat yerdim.
Biz ifali aldatma diye kodlayalım. Şefkat tokadı için ne lazım? Neticesinin hayır olması lazım. O yüzden maksadının aksiyle tokat yemek şefkat tokadından daha büyük bir kümedir. Yani insan maksadının aksiyle tokat yiyip komple daireden atılabilir. O yüzden bu kelime önemli işte. Şey gibi düşünün, desise, vesvese. Desise daha büyük bir kümedir, vesvese bir alt kümedir. Maksadının aksiyle tokat yemek büyük kümedir, şefkat tokadı onun alt kümesidir. Şefkat tokadında Allah neyi ortaya çıkarıyor? Niyetleri, niyetleri. Bu yumurtayı kırayım. Bunun niyeti civciv mi? Bunun niyeti ördek mi? Bunun niyeti timsah mı? Bunun niyeti akrep mi diye çıkarıyor ortaya. Mesela bir insana niyet hayır, akıbet hayır diye niye dersin? O adam başına bir şey gelmiş olması lazım. Bu motivasyon cümlesini söylemen için. Bir imtihana maruz kalması lazım. Öyle değil mi? Yani o adam üzgündür köşede. Ya bu böyle oldu ya. Şu İstanbul'daki 4 katlı hayalhanemi bir türlü açamadık ya. Nasıl olacak bu iş? Bir de gelirler ki abi ya endişe etme bak, niyet hayır, akıbet hayır. O zaman nedir burada? Başına gelen olaylar seni dairede daha kuvvetli tutmak, seni ileriye hazırlayabilmek için bir şefkat tokadıdır. Ama şefkat tokadı olduğunu, yani neticesinin güzel olduğunu belirleyen niyetin olacaktır. Tabii Allah bunları kader planında yazarken sırayla yazmaz. Neydi o cümle? Kader sebeple müsebbebe bir taalluk eder diyor. Devam.
Sair halis arkadaşlarımın da yedikleri şefkat tokatları dikkat ede ede benim gibi hangi maksat için ihmal etmişse onun aksiyle şefkat tokatlarını yediklerinden kanaatimiz gelmiş ki o hadiseler hizmet-i Kur'aniyenin kerametindendir.
Şimdi sizler gerçekten bu yazılanlara ve Üstad Hazretlerine inanıyorsanız, ya evet yani biz bu zatın yazdıkları eserlerle hayatımız çok ciddi mayalandı, yön buldu. O yüzden ben onun dediğine itibar ediyorum, güveniyorum diyorsanız, rahatın için hizmeti ihmal ediyorsan bil ki rahatın kaçacak. Güya keyif etmek için hizmeti ihmal ediyorsan bil ki ilk keyfin kaçacak. Dünyadan bir payı edineyim diye hizmeti ihmal ediyorsan bil ki o dünya çamur gibi eline yüzüne bulaşacak. Film ve dizilerde izlediğim pembe, mutlu bir hayatta ben kurayım diye hizmeti ihmal ediyorsan bil ki o kurduğun hayat kapkaranlık kalacak. Ne olacak? Maksadın aksiyle tokat olacak. Üstad Hazretleri yazmış mı? Yazmış. Sen de itimat ediyorsan şu kadarcık matematiği bence insanın yapması lazım. Şu işten kaçtığın anda huzurundan da kaçacaksın. Devam.
Mesela bu biçare Said Van'da dersi hakaiki Kur'aniye ile meşgul olduğum miktarca,
Şimdi bak, Üstad Hazretleri Van'da bir manastırı tamir ediyor. 2 sene kalıyor. Yanında da birkaç talebesi var. Tefekkür edelim. Evet, mesela devam et.
mesela bu biçare Said Van'da dersi hakaiki Kur'aniye ile meşgul olduğum miktarca Şeyh Said hadisatı zamanında vesveseli hükümet hiçbir cihette bana ilişmedi ve ilişemedi.
Şeyh Said hadisesini de hatırlıyorsunuz. Bu tabi Üstad Hazretleri ile karıştıranlar olabiliyor. Üstad Hazretleri Bediüzzaman Said Nursi. Diğer zat Şeyh Said oluyor. Onun bir hadisesi oluyor. O hadisede herkesi topluyorlar. Hangi Müslüman ele geçse topluyorlar. O dönem Üstad Hazretlerine kimse ilişmiyor. Devam.
Vakta ki neme lazım dedim. Kendi nefsimi düşündüm. Ahiretimi kurtarmak için Erek Dağı'nda harabe mağara gibi bir yere çekildim.
Bak dışarıdaki insanlar ve hadiseler neme lazım? Ben gidip Van Erek Dağı'nda sabahlara kadar ibadet edeyim demiş. Kötü bir şey mi diyor? Hayır. Nefsini düşünmek, ahiretini kurtarmak için bile hizmetten geri duramazsın. Görüyor musun? Tokat yeme meselesine bakar mısınız? Ve Üstad Hazretleri'nin eminim ibadeti de bizim ibadetimiz gibi değildir yani. Sabahlara kadar. Bir yerde ne diyor? Yaprakların hemhemeleriyle ağladım diyor. Onların zikrini bile duyabilecek bir kapasite var demek ki. Bu bir seviye meselesi. Ama geri çekilmek uygun değil. Hangi peygamber aklınıza geldi? Yunus bin Metta. Ne oluyor? Kavmim anlamıyor diye Allah Azze ve Celle 40 gün kal diyor. 37. günde Ninova'yı terk ediyor ve gemiden atılarak bir Yunus balığının karnında kalıyor. Kur'an'da nasıl geçiyor? Kalem suresinde. Sahibi Hud gibi yapma diyor. Kime diyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor. Yani öyle gitme diyor bak. Ne olursa olsun sakın gitme diyor. Terk etme diyor. Onları bırakma diyor. Allah Allah. Devam.
O vakit sebepsiz beni aldılar, nefyettiler. Burdur'a getirildim. Orada yine hizmet-i Kur'aniye'de bulunduğum miktarca o vakit menfilere çok dikkat ediliyordu. Her akşam ispatı vücut etmekle mükellef oldukları halde ben ve halis talebelerim müstesna kaldık.
İspat-ı vücut demek, hani mahkemeye gidilip imza atıyorsunuz ya, ben buradayım ben buradayım. İspat-ı vücut o demek. Benim varlığım burada diye ispat ediliyor. Sürekli insanlarda böyle bir zorunluluk vardı o dönem. Ama Üstad Hazretleri hizmetine tam tutunduğu için hayret verici bir şekilde Üstad ve talebelerinden, ki en çok gözlerine batan adam Üstad Hazretleri, yani mutlaka bu adam bize sorun çıkaracak diye etmediklerini bırakmamışlar. 27-28 yıl boyunca sürekli sürgün sürgün gezdirmişler Üstad Hazretlerini. Ona rağmen o dönem hizmetini tuttuğu için kimse dememiş gel sizin de imza atın diye. Çok hayret verici değil mi? Devam.
Ben hiçbir vakit ispatı vücuda gitmedim. Hükümeti tanımadım. Oranın valisi oraya gelen Fevzi Paşa'ya şikayet etmiş. Fevzi Paşa demiş, ona ilişmeyiniz, hürmet ediniz. Bu sözü ona söylettiren hizmet-i Kur'aniyenin kutsiyetidir. Ne vakit nefsimi kurtarmak, yalnız ahiretimi düşünmek fikri bana galebe etti, hizmet-i Kur'aniye'de muvakkat fütur geldi.
Bakın yine fütur olayı var. Bir usanç getirme meselesi. Evet.
Aksi maksadımla tokat yedim.
Bak maksat nereye bakıyor? Niyete bakıyor. Niyet nedir? El kastül kalptir. Sen karşıdaki insanı belli başlı cerbezelerle, ifaller ile aldatabilirsin belki ama haşa Allah senin o derinlerdeki kalbinin kastını en iyi bilendir ve başına gelecek hadisatı ona göre yaratandır. Çok ince ya. Devam.
Yani bir menfaadan diğerine Isparta'ya gönderildim.
Ya ta Burdur'daydı, ne oldu? Isparta. Ne olunca? Hizmete fütur edince. Devam.
Isparta'da yine hizmet başına geçtim. 20 gün geçtikten sonra bazı korkak insanların ihtarlarıyla belki bu vaziyeti hükümet hoş görmeyecek, bir parça teenni etsen daha iyi olur dediler.
Teenni, biraz geri dur. Bir hizmette ihtiyat hiçbir zaman irtidat değildir. İrtidat ne demek? Çıkmak, geri çekilmek. Yani bir hizmetin ihtiyatı, tedbiri hiçbir zaman o hizmeti çok gerilere çekmek değildir. Devam edelim.
Ben de tekrar yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet buldu. Aman halklar gelmesin dedim.
Üstad Hazretleri'nin kendimi düşünmek dediği de yani bizler gibi şurada bir rahat edeyim, şurada koltuğa uzanayım değil yani. Sabahlara kadar ibadet etmek, evradını, eskarını, virdini, dualarını yapmak, sabahlara kadar namaz kılmak, günde uyuduğu kaç saat zaten. Sabahlara kadar Allah'a yakarmak, sabahlara kadar onu tanıma arzusunda olmak. Üstad Hazretleri'nin nefsimi düşündüğüm dediği hadise gene bizim nefsimizi düşündüğümüzde hiçbir yakından uzaktan bir ilişkisi yok. Hasenetül ebrar, seyyiyetül mukarrebin. Devam.
Yine o menfaadan dahi üçüncü nefi olarak Barla'ya verildim. Barla'da ne vakit bana fütür gelmiş ise,
Burdur, Isparta, Barla. Evet.
yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet bulmuş ise bu ehli dünyanın yılanlarından, münafıklarından birisi bana musallat olmuş.
Bura çok manidar geliyor. Ne zaman kendini düşünmeye vakit ayırdığında birileri tasallut ediyor sana. Allah kendi nefsimizi düşünmeye başladığımız zamanlarda bize de böyle tasallut ettiriyor. Bazı gözleri üzerimize dikiyor, tarassutat ettiriyor. Demek neymiş olay? Biz içten içe, derinden derine, belki zahirden zahire kendimizi, rahatımızı düşünmeye başlamışız ki Allah merhameten bir uyarıcı gönderilmiş. Kime? Onları göndermiş. Şimdi velev birileri geldi sana musallat oldu. Kötülük yapıyor, münafıklık yapıyor. O eylemi yaratan kim? Allah. O zaman şunu demek düşmez mi bize? Başıma gelenlerden Allah'ın haberi varsa, Mehmet kime darılıyorsun o zaman? Zira sen darılmaya değil dayanmaya gelmedin mi buraya? Bunları demek düşmez mi bize? Ya devam.
Bu 8 senede 80 hadiseyi kendi başımdan geçtiği için hikaye edebilirim. Usandırmamak için kısa kesiyorum. Ey kardeşlerim, başıma gelen şefkat tokatlarını söyledim. Sizlerin de başınıza gelen şefkat tokatlarını izin verseniz ve helal etseniz söyleyeceğim. Gücenmeyiniz. Gücenen olursa ismini tasrih etmeyeceğim.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.